Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Avrupa'nın en iyi güneş enerji potansiyeline sahip. Evet, yanlış duymadınız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kaliteli yaşam ve eğlence hayatı, gündelik yaşam koşulları ve yatırım fırsatları çerçevesinde pek çok kişinin ev, arsa, iş yeri sahibi olmak istediği en cazip ülkelerden biridir. Türk yatırımcılar adaya emlak yatırımı yapmadan önce bu konuyla da ilgili araştırma yaparlar. Kıbrıs'ın nasıl elektrik sağladığını ve elektrik sorunu yaşayıp yaşamadığına bakarlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye'nin yardımı ile temiz su ihtiyacını sorun olmaktan çıkardığı gibi elektrik ihtiyacını da sorun olmaktan çıkaracak ve elektrik şebekesine daha fazla güven ve istikrar sağlanacak. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti denizaltı elektrik bağlantısı adayı yeşil enerji üssü yapacak. Şu anda adada elektrik üretimi Kıptek'e ait motorun yakıtıyla çalıştırılan Teknecik mobil gaz türbini santrallerinden sağlanmaktadır. Ancak talebin yüksek olduğu dönemlerde yedek santral kapasitesi yoktur. Uzun vadede fuel oil ile elektrik üretimi sürdürülebilir değildir. Bu nedenle KKTC ile Türkiye arasında enerji anlaşması kapsamında denizaltı elektrik bağlantısı projesi geliştirilmiştir ve son aşamaya gelinmiştir. Ortak Enerji Çalışma Grubu üyesi ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Murat Fahrioğlu açıklamasında yeşil enerjiler konusunda Ar-Ge çalışması yürüttüklerini, adanın güneş potansiyelini ölçtüklerini ve güneş tarlası kurduklarını belirtiyor ve en iyi güneşin İspanya'da olduğunu söyleniyor. Kuzey Kıbrıs'taki ölçümlerimizi İspanya ile karşılaştırdık ve gördük ki ada Avrupa'nın en iyi güneş enerjisi potansiyeline sahip. Çekilecek hat çift yönlü olacak. Türkiye'nin elektrik kurulu gücü 100 bin megawattın üzerinde. KKTC'ninki ise 400 megawatt civarında. Dolayısıyla potansiyel çok yüksek olmasına rağmen yenilenebilir enerji teknolojileri konusunda yeterli kurulu güce sahip değil. Bu çalışma tamamlandığında sadece Türkiye'den KKTC elektrik gelmiş olmayacak. KKTC'den de Türkiye'ye ve Avrupa'ya elektrik akımı sağlanmış olacak. Çünkü dünya enerji konusunda akıllı şebekelere doğru gidiyor. En ucuz enerjinin alınması yolu bu olacak. KKTC yakın gelecekte zengin doğal gaz rezervleri yanı sıra yerüstü kaynaklarıyla da kendi değerine değer katacak. Adaya zamanında yatırım yapanlar bu işten gerçekten çok karlı çıkacak.